Ve büyük bomba patladı arkadaşlar. Halil İbrahim, Binbaşı ve Üsteğmen aynı anda aynı evde olduğu sürece evi havaya uçurdular. Yılmaz bir plan yaparak bir bomba yerleştirdi ve doğalgaz hattından bombayı patlattı. Bunu gören Halil İbrahim tabi hızlıca dostlarını bir an önce oradan çıkarmak için gitti ama maalesef eve girdi. Girdiği anda da bomba patladı. Ben şahsen Binbaşı ve Oğuz Üsteğmen'in o sırada bahçede olduğunu düşünüyorum. Onlar kesin bahçeye inmişti o sıra. Ama Halil İbrahim eve girer girmez bomba patladı. Halil İbrahim oradan nasıl çıkacak çok büyük merak konusu aslında. Ee, çok fazla sağ salim çıkacağını da sanmıyorum. Zeynep bile burada havaya zıplayıp da yere düştüyse Halil İbrahim içeride, şu görüntü gerçekten çok kötü. İçeride onun hali kötüdür. E, ve Levent'le e, Fikret'in arası yavaş yavaş düzelecek gibi duruyor. Levent tabi biraz e, affedersiniz omurgasız bir şey karakter olarak tabi. E, bakalım ne olacak. E, orada Zeynep de Halil İbrahim bekliyor dostlar. Bu hafta Perşembe günü büyük bir heyecanla biz de bekliyoruz. Sakın kaçırmayın.